erler biz valleri yuva yaptık göçlere yuva kurdurduları Sayın muhtar Çok güzel bir duygu yani mutlu oluyor insan. üç kardeş beraber vatana hizmet edebilmek için çok mutlu oluyoruz. Ee, bütün mesela kardeşler, ikiz olanlar, onlar da aynı anda gitse bu duyguyu yaşasa çok mutlu olurlar. Aa, diğer arkadaşlarıma bunları demek isterim. Güzel bir duygu. Kardeşim biri de orada, diğer kardeşim Aydın'a gidiyor. Yani, orada ayrılacaksınız. Evet, yani. mutlaka ayrılın. Yok, çok üzülmüyoruz. Çünkü usta birliğinde birleştirdiklerini düşünüyoruz. Yani öyle ümit ediyoruz. Allah izin verirse. Başka belki şey. Peki jandarma da bugün sizinle birlikte olmak istedi. Evet. Neler istedik? Biraz korku oldu tabii en başta neşelim daha yenisin neşeliyiz biraz da hüzünlü de değiliz çok eğlendik sağ olsunlar bize de çok yardımcı oldular komutanlarımız aydın merkezde jandarma olarak vatanı görevimi yerine getireceğim üç kardeş olduğumuz için çok mutluyum bu duygunun herkesin paylaşmasını isterim veya ikiz kardeşler 300 yani, yani yani gençlerin bizim yaşımız olan bizim yaşta olan gençlerin. E, hepsinin vatani görevini yapmasını temenni ederim. E, kardeşlerimle beraber bu askerlik e, anısını, tadını, neşeli bu mutlu günümüzü e, ne kadar da üzümlü olsa bu askerlik e, dönemi bizim için neşeli bugün bir gün. Yani bir her erkeğin tatması gereken bir duygu.